Herkese merhaba. Bugün size yeni bir bere ile geldim. Bu örgüyü az bilenlerin de çabucak örebileceği, benim de hemen bir berem olsun diyenlerin hemen örebileceği bir bere. Bu da benim kartopu melange wool'du. Bakın ipim kartopu melange wool. Şimdi bugün öreceğim de o. Ee, bu birazcık içinde pıtırtıları var. Bu da düz rengi. Bu da kartopu melange wool, bu da kartopu melange wool. Bu çabucak berem olsun, benim bir bereye ihtiyacım var diyenlerin hemen örebileceği bir bere. Evet, tersi böyle. Yine burada kesme yaptık. Tepesinde bitirme yaptık. Bu e, giyilmiş resmini göreceksiniz zaten. Bunun bir bayan beresi. Bayan, erkek hiç ayırmadan rahatça giyilebilecek bir bere. Şimdi ben ipimi genelde içinden çıkarıyorum. Bazen problem oluyor ama beremi seksen beş ilmek, seksen altı ilmek başlıyorum. seksen altı ilmek, iki ters, iki düz yapacağım. iki ters, iki düz yapacağım. Sonra biraz ördükten sonra tepesindeki kesmeyi yapacağız. Çok kolay, hemen birkaç saatte yapabileceğiniz bir bere. İpim kartopu melange wool, şişim beş numara. beş numara şişlerime ben seksen altı ilmek atıyorum. iki, üç. Bakın böyle tutuyorum. İki ipi böyle geçiriyorum. Çeviriyorum. Buradan aldım. Bunu geçirdim. İlmeğim oluştu. Tabii biz devamlı yaptığımız için bize kolay geliyor. Devamlı örgü öğrenenlere kolay geliyor ama değişik ilmek atma yöntemleri var. Ben en çok bunu kullanıyorum. Ben buna seksen altı ilmek atacağım. Sonuna kadar geleyim, sizi bekletmeyeyim. Evet, seksen altı ilmek attım. Bunu iki ters, iki düz lastik yapacağım. Örgümün tamamı bu. iki düz, iki ters. Düz. İpimi öne getiriyorum. Ters. Düz. İpimi arkaya aldım.
Ve ters. Melanj wool'la hırka da yaptım ben. Ütüye bile geliyor. Yani ütüleyince değişik bir görüntüsü oluyor. Ütülemediğiniz zaman böyle pufur pufur bir görüntüsü oluyor. Çok güzel bir ip. Şapkada özellikle beş numarayla biraz bir birazcık daha ince bir şiş kullanıyorum. Şapkalar giydikçe bollaşıyor. Bakın bu şapka giyilmiş bir şapka. Yani bunu ördüm. Bu giyilmiş bir şapka. Ve rahat, kullanımı rahat. Bu da beş numarayla örüldü. Zaten aynı ördüğümü gösteriyorum. iki ters, iki düz. Sıranın sonuna kadar gitmeyeyim ben. E, yapacağımız belli. Bakın tersleri öne geçiriyorum. Buradan ip şişimi takıyorum. Bir, şişimi böyle takıyorum ön taraftan. iki, şişimi arkaya geçiriyorum. Bu sefer şişimin önde, ilmeğimin ön tarafına böyle takıyorum. Bir, iki. Terslerde ipimi öne geçiriyorum. İlmeğimin bu tarafından geçirip aldım. Düzlerde arkaya geçirdim. Evet, böyle geçiriyorum. İlmeğimin bu tarafından geçiriyorum. Ben bazen sağ sol derken karıştırabilirim de o, o yüzden sağ sol diye yön <laughs> kullanmak istemiyorum. Ben sıranın sonuna geleyim. Sıramın sonuna geldim. Arka yüzde ilmeklerimi nasıl görüyorsam öyle öreceğim. Tersleri, düzleri düz, tersleri ters göreceğim. Ters öreceğim. Sonra ben size kaç santim öreceğimi söyleyeceğim. Kaç santim oraya kadar ördükten sonra tekrar gelirim. Burada oyalanmama, sizi de oyalamaya gerek yok. Evet. Ne yapıyorum? İki tane ters ipimi arkaya geçiriyorum. Şişimi bu taraftan takıyorum. Bir, iki düz. Öne geçiriyorum. Bir, iki ters. Şimdi ne kadar öreceğimi de söyleyeceğim size. Evet. Berem bu. Tersinden daha iyi anlatabilirim.
Mezürümüz tam yirmi santim. Bakın yirmi santim. yirmi santim ördükten sonra artık tepesini yapacağız. Bu bereyi giyilmiş de göstereceğim size. Bakın böyle kıvıracağız. Erkek, bayan, herkesin çok rahat kullanabileceği, hemen berem olsun, anne bana bere ör diyenlere hemen örebileceğiniz, yeğeninize, eşinize, arkadaşınıza hemen yapabileceğiniz bir bere. İpimiz de böyle yumuşacık, çok güzel bir ip. Ben bunu yirmi santim öreyim. Sonra tekrar geleceğim. Ben yirmi santim ördüm. Bakın yirmi santim ördüm. Şimdi burada altı santim öreceğim bir yer var. Şimdi burada burayı altı santim öreceğim bir yer var. Burada tersleri ikisini bir alıyorum. Şimdi yirmi santimden sonra terslerin ikisini bir alıyorum. Düzleri iki tane örüyorum. Tersimi iki tane bir, düzlerin ikisini de örüyorum. Burada şimdi şapkamın tepesine gel, yaklaştığım için ilmek azaltıyorum. Şapkamın tepesini toplamam gerekiyor. Hem de güzel bir görüntü olması gerekiyor. O yüzden ilmek azaltıyorum. Düzlerimi örüyorum. Terslerimin ikisini birden alıyorum. Düzlerimi örüyorum. Terslerimin ikisini birden alıyorum. İlmeklerim oldukça azalıyor. Bunu misinalı şişle de yapabiliriz. Ben böyle dikişli tercih ettim. Dikişini düzgün yapınca bizi rahatsız eden bir görüntü olmayacak. Evet. İki tane düz. Terslerimi ikisini bir alınca bir tane tersim oluyor. Sıranın sonuna kadar geleyim. Ben sıramın sonuna kadar geldim. İlmek sayım seksen altıdan altmış dörde düştü. Burada şişimde ne görüyorsam onu örüyorum. Önce birinciyi örmeden aldım. Burası da iki ters bir yüz. Arka yüzü, orası arka yüzü değil, şapkamın ön yüzü. Orası iki düz bir ters. Burası iki ters bir yüz.
Ben şimdi diğer ördüğüm şapkada size göstereceğim. Evet, şimdi ördüğüm yeri göstereceğim size. Bakın. Burada iki ters bir yüz örüyorum. Şapkamın yüzü burası. Arkasına da geldim. Burada da nasıl oldu? İki ters bir yüz. Ön tarafta yanlış mı söyledim? iki yüz bir ters. Burası iki yüz bir ters. Burası da iki ters bir yüz. Şimdi bunu altı santim öreceğim ben. altı santim ördükten sonra, şuraya kadar ördükten sonra tekrar geleceğim. Şimdi örgümüzü biliyoruz. Azalttık. Ön yüzde terslerimizi kestik. Burada da şişimizde nasıl görüyorsak örgümüzün bir yüzünden iki ters bir düz, arka yüzünden iki düz bir ters diye altı santim öreceğim burayı. altı santim sonra şapkamı bitirmeye geleceğim. Ben altı santim ördüm. E, beremin tamamı bakın buraya kadar yirmi beş yirmi altı santim olacak. Evet. Şöyle bakın. yirmi altı santim. Şimdi beremin son sırasında kesme yapıyorum. Artık burası son sıramız. Bundan sonrasını örmeyeceğiz. Bir kenar ilmeğimi örmeden aldım. Geldim. Terslerimi iki tersi bir arada alıyorum. Şimdi yine ilmek azaltıyorum. Bir düz, iki ters bir arada. Bir düz, iki ters bir arada. İlmeklerimi yine azaltıyorum. Bunları iğneye geçireceğim ve burayı büzdüreceğim. Bu beremde de böyle yapacağım bitimini. İki düz, bir düz, terslerin ikisini birden. Bu çok sıcacık bir ip arkadaşlar. Böyle başınızı sıcacık tutacak. Bunu erkek ve bayan beresi olarak kullanabilirsiniz. Pompon yaparak süsleyebilirsiniz. Kıvırdığınız yere bir düğme dikebiliriz. Her şey yapabiliriz. Erkeklere ve bayanlara, bay bayan her türlü kullanılabilir bu model. Öyle güzel bir model ve kolay bir model. Canınız sıkıldıkça renk renk örebileceğiniz bir bere. Güzel bir hediye.
Bunun arkasından bir dahaki videomuz bir bere olacak. O sürpriz olsun. <laughs> O da bir bere olacak. Belki araya bir örnek sıkıştırabilirim. Ama sırada yine bir bere var. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yaptığınız için de çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız beni çok motive ediyor. Yaptığınız yorumlar beni çok motive ediyor. Çok teşekkür ediyorum. Evet, sıramızın sonuna geldik. Son ikiyi aldım ve bir tane ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk üç ilmek oldu. Azaltınca. Şimdi ben bir miktar ip koparıyorum. Onu da iğneme takacağım. Ve burayı, şuraya ben bir iğne yapmıştım. Şimdi her ilmeğimi iğneye geçiriyorum. Her ilmeğimi sıra sonuna kadar bu iğneyle ipe geçiriyorum. Öyle bağlayacağım. Sonra da dikişini yapacağım. Sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu iplikte toplayacağım. Bütün ilmeklerimi ipliğe geçirdim. Şimdi burayı büzdürüyorum. Böyle beremin burası arka tarafı. Burayı sımsıkı bir büzdüreceğim. Bakın ipliğimi, iğnemi buradan böyle de geçiriyorum ki orayı kaçırmayayım. Evet. Sımsıkı büzdürdük. Şöyle bir görüntü oldu. Daha da sıkabilirim.
Şimdi burayı dikiyorum. Burası beremin sonu. Hem ipliğimi orada tutturacağım, hem burası açılmasın diye tutturup sağlamlaştıracağım. Evet. Şapkamın tepesini büzdürdüm. Böyle bir görüntü oldu. Şimdi beremi dikiyorum. Bakın. Elimdeki iple burayı dikiyorum şimdi. Ne yapıyorum? Bu sıraya hep düz örgüler geldiği için her başağın, onlara düz örgülere başak diyelim. Her başağın bir tane bir uc kenardakinden bir kenarını, karşısından da diğerine batarak dikiyorum. Evet. Bakın ne yapmışım? Buradan karşıya. Karşıdaki başağın kenarı. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Dikişim çok belli olsun istemediğim için bunu yapıyorum. Bir bu taraftan, bir bu taraftan. Düz örgülere başak dersem bir bu taraftaki kenardan, bir de karşıdan alarak dikiyorum. Dikişimi de göstereceğim size sonunu. Ben bunu aşağıya kadar böyle devam edeceğim. Bu yüzden böyle oluyor. Bakın. Çok belli olmuyor. Arka taraftan da burası şapkamın düzü. Buradan da bu şekilde oluyor. Burası da çok belli olmuyor. Şimdi ben bunu her düz örgünün bir kenarıyla birleştireyim. Şuraya kadar dikeceğim yine. Sonuna kadar dikeceğim. Belki bu ipi kullanırım. Şuraya geriye gelirim. Ben bunu aşağıya kadar ineyim. Şapkamın bitimini göstereceğim size. Nasıl yapıyordum?
Bir bu kenardan, bir bu kenardan. Böylece dikişimizde bir kabalık olmuyor hiçbir şekilde. Şapkamın sonuna kadar getirdikten sonra buradayım. Sonuna kadar geldim. Şimdi şurada ipimi ben bir gizleyeyim. Evet, ipimizi gizledik. Burada da bir ipimiz var. O ipimizi de gizleyelim. Bu kadar yeterlidir herhalde. Orayı şimdi kesip, evet, şapkamızı bu taraftan diktik. Arkayı çevirdik. Arkada da böyle bir görüntümüz oldu. Bakın. Şapkamız böyle kıvrılarak istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Erkek ve bayan. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Aynı ölçülerde. Bu biraz kullanılmış bir şapka. Hem eşinize, kendinize, hem sevgilinize, kendinize, <laughs> erkek arkadaşınıza, kız arkadaşınıza her türlü örebilirsiniz. Güle güle kullanın. Ha, bu şapka kimin mi? Kim giyerse onun. Kim giyerse onun. Teşekkür ediyorum. Rengarenk günleriniz olsun.